Sarı kızımızın misketi kabullendiği an arkadaşlar. Bakar mısınız? Emmesine nasıl izin veriyor? Helal olsun benim kızıma be. Tam bir anne. Rabbim uzun ömürler versin inşallah. Bazayı kaldırdım. Altını boşaltıp bir güzel tozunu alacağım canlar. Bunların hepsini oturma odasına koltuğun üstüne e, koymam lazım. Çünkü başka koyacak yerim yok. Gün içerisinde de odayı kullanmadığımız için sıkıntı yok. Yani devamlı e, terasta oturduğumuz için bir problem yok diye düşünüyorum. Baza döşemeye gidecek arkadaşlar. E, dün eşim katalog getirdi. Bir tane böyle bir renk beğendim. Antrasit renginde. O renkten başlık ve kenarlara döşenecek. Bu akşam ya da yarın e, döşemeci arayacağım ben dedi. Ben her ihtimale karşı erkenden boşaltmak istiyorum. Serdar'ın bazası da boşalacak. Yani bugün sizin anlayacağınız bu bazayla uğraşacağım.
Bazaların altını tamamen boşalttım canlar. Bir güzel süpürdüm, sildim. Gerçi döşemeye gidecek ama olsun. Ee, içim yine de benim el vermedi. Dedim temizleyeyim, öyle dedim gönderelim. Az önce de zaten Selami aradı döşemeciyi. Ee, büyük bir ihtimal yarın geleceklerini söylediler. Artık nasip kısmet. Bir de yatak da aldık. Hem bize hem de Serdar'ın odasına. Ee, onları da yarından için getireceklerini söylediler. İnşallah getirirler bakalım be. Aslında Selami şey demişti bana, hani e, karyolayla yatağı beraber takım alalım dedi. E, soruyoruz yirmi bin liradan aşağıya yok. yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi yatağıyla birlikte karyola. Ben de dedim ki hani dedim tek yatak odasına dedim o şekilde alacağımıza dedim en azından Serdar'ınkini de döşettirirsek yatak, döşeme hepsi dedim içinde dedim o yirmi yirmi beşi bulur dedim. Mantıklı dedi ve doğru da yapmışız. Çünkü e, iki baza döşenmesi, yani bir de iki yatak var. yirmi üç bine geldi bize. Pamuk. Ne yapıyorsun annem? Pamuk meraklı şimdi oralarda ne var diye merak ediyor. Pamuk. Bak bak Pamuk nerede? Aa, Pamuk buradaymış. Aşkım. Oyun oynuyor bak. Saklambaç oynuyor benim çocuğum.
Pamuk gitmiş. Pamuk yok. Pamuk neredesin? Aa, Pamuk gitmiş. Gitmiş arkadaşlar, Pamuk yok bak. C buradaymış benim oğluşum. Şimdi burada süt savaşı var arkadaşlar. Maalesef üç tane sarının bebeği, bir tane de misket. Meme kavgası yapıyorlar. Helal olsun benim kızıma be. Bir hayvanken bile başka bir e, annenin yavrusuna sahip çıkıyor da bizim insanlarımız insana sahip çıkmıyor. Helal olsun benim kızıma. Evi şimdilik bu şekilde bıraktım. Tatlı yapacağım kızlar. Çok sevdiğimiz ve çok tükettiğimiz bir tatlı. Hem basit, hem pratik, hem hafif. Akşamları böyle çayın yanında, kahvenin yanında güzel giden bir tatlı. Hepimiz de biliyoruz gerçi bu tatlıyı. Yalancı profiterol deniliyor. bir litre süte bir su bardağı şeker ekliyorum. Tepeleme iki yemek kaşığı nişasta. Şöyle üç yemek kaşığı un. Bir paket de vanilya ekliyorum. Bir tane de yumurta sarısı.
Oda sıcaklığına gelen e, muhallebimize şimdi bir paket e, sıvı krema ekleyeceğim. İsterseniz labne peyniri de ekleyebilirsiniz. Bazen ben kremayla yapıyorum. Bazen de labne peyniriyle yapıyorum. İkisinin de e, lezzet farkı değişik oluyor. Tatlımız hazır. Üzerine çikolata sosu koydum. Ama isterseniz siz orman meyveli de yapabilirsiniz. Şimdi e, dinlenmesi için iki üç saat buzdolabına kaldırıyorum. Ertesi günden selamlar. Evet canlar, şimdi e, baza ve yataklarımız geldi. Hemen size şöyle kısa olarak göstereyim. Bu Serdar'ın bazası ve yatağı. Bizimkini de göstereyim hemen. Bizim baza da böyle oldu canlar. Başlığını aynı eskisinin modelinden yaptırdım. Şöyle antrasit renginde. Önceki deriydi zaten. Ve yatağımız da böyle. Yatak yükseklik olarak e, bayağı bir geniş. Hem sert, e, ne bileyim bayağı böyle bir kaliteli görünüyor ama tabii ki zamanla belli olacak ne kadar dayanıp dayanmayacağı. Ama şu an taş gibi. Böyle işte canlar. Şöyle ayaklı yaptırdım bazayı. Altını süpürüp silmesi benim için çok kolay olacak. Öbür türlü çok zorlanıyordum.
Bizim pamuk şekerimiz var biliyorsunuz ya. Altına lastik toka, kağıt, fiş atmayı çok seviyor oyun oynarken. O yüzden zorlanmayacağım yani temizlik açısından. Şöyle yatakla baza arasına e, çarşaf serdim. Yatağı aldığımız yerde söylediler hani mutlaka çarşaf serin ki e, bazanın profil demirlerinin izi çıkıyormuş böyle ileriki zamanlarda böyle küf gibi. Hani garanti kapsamından çıkar o zaman dediler. Ben de hemen bir çarşaf serdim. Şimdi bunların altını doldurup örtülerini sereceğim. Bazaları yerleştirdim canlar. Çok şükür bitti. Nevresim takımım temiz olduğu için yine aynısını serdim. Şöyle bakıyorum da bayağı bir yüksek oldu ya. Yatak çok genişmiş. Şöyle göstereyim. Bir öncekine nazaran bayağı bir yüksek geldi. Önceki yatak bu kadar böyle geniş değildi. Ama güzel oldu ya. Şimdi bir de oğlumun e, yatağını göstereyim sizlere. Bakar mısınız? Aynı apartman gibi oldu. Bayağı bir yüksek. Bilmiyorum bana mı öyle geliyor? Sizce de yüksek değil mi arkadaşlar? Ama yine de güzel oldu.
Böyle. Dediğim gibi nevresimler temiz olduğu için yine aynalarını koydum. Değiştirmedim yani. Bir, birkaç gün daha götürür diye düşünüyorum. Oturma odası bile boşalınca sanki böyle bir nefes aldı. İnanır mısınız, bak bu saat olmasına rağmen e, her şeyi yerleştirdikten sonra kıyı köşe bir akşam temizliği yaptım yani. Süpürdüm, sildim, her yerin tozunu aldım. Çünkü burada e, eşyaları görmüştünüz siz, hurçları falan. Ve onların önlerine de iki tane yatak böyle diklemeye koyuldu. Bazalar gelene kadar. E, gir çık gir çık derken ortalık battı ister istemez. Ben de ne yaptım? Hepsini yerleştirdikten sonra açtım süpürgeyi, dip köşe bir akşam temizliği yaptım yani. A, çekmedim çünkü niye? Zaten geçtiğimiz günlerde ben burasını temizlerken e, sizlere de göstermiştim. Hep hep de göstermeyeyim dedim. O yüzden sadece e, dile getiriyorum yani temizledim diye. Ama iyi de oldu yani. İçim rahatladı en azından. Şu an her yerim pırıl pırıl. İşte bugünüm de böyle geçti canlar. İnanır mısınız, daha yemek bile yemedim yani. Eşime bile dedim, lahana sarması yapmıştım. Bir de taze fasulye yemeğim vardı. Dedim acıktıysan sen dedim yiyebilirsin dedim. Ben işlerimi bitirmeden yemeyeceğim. Birazdan işte ee, bir şeyler atıştırırım herhalde. Çünkü tatlım var. Belki tatlıdan da yiyebilirim. Neyse canlar, e, bugün de bana eşlik ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.